Evet, sorularımıza bakalım. Birlikte beraber biraz sonra devamını getireceğiz zaten. Önce birinci soruya baksın herkes lütfen. Bir hatırlamaya çalışsın, cevabını işaretlesin. Sonra açıklıyorum. Evet, herkes işaretleme yapsın lütfen. Evet, aynı popülasyonda yer alan sağlıklı canlıların özelliklerinden hangileri aynıdır demiş. Aynı popülasyonda yer alıyorsa hepsi aynı tür olmalı. Aynı türün biliyorsunuz kromozom sayısı aynıdır. Beslenme şekli de üretici, tüketici veya ayrıştırıcı olarak bahsediyor. Yine aynı türse beslenme şekli aynı olmak zorunda. Solunum şekli olarak da oksijenli veya oksijensiz solunumdan bahsediyor. Yine aynı türse solunum şekli de aynı olmalıdır diyoruz. Evet, ikinci soruya bakalım.
Evet, ototrof beslenen yani üretici canlıların tamamında özelliklerinden hangileri ortaktır demiş. Yani hem kemosentez hem de fotosentezde ortak olan durumlara bakacağız. Fotosentezde açığa çıkan oksijen atmosfere verilirdi fakat kemosentezde üretilen oksijen atmosfere verilmezdi. Yine organik maddeleri oksitleme demiş. Yani oksijenle tepkimeye sokup açığa çıkan enerjiyi kullanmaktan bahsediyor. Bu kemosentezde görülen bir olaydı. Fotosentezde ışık enerjisini kullanıyorduk. Ama hem fotosentez hem de kemosentezde karbondioksit özümlemesi yani karbondioksitin kullanımı görülür. O yüzden ikisinde ortak olan budur. Evet, 3'e bakalım.
Evet, azot döngüsünü hatırlayalım. Azot döngüsü ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Baklagillerin kökünde yaşayan demiştik. Rizobium gibi bazı bakteriler havadaki serbest azotu tutarak bağlı azot haline getirirler ve böylece bitkilerin yararlanmasını sağlarlar. Atmosfer, topraktaki azotun da bağlı azotun da serbest atmosferik azota geçmesi olayına denitrifikasyon diyorduk. Amonyağı nitrat tuzuna dönüştürülmesi olayı demiştik. Aslında bu kemosentez olayıdır ve kemosentezi ökaryotlar yapamaz. Sadece bakteri ve arkeler yapar dedik. O yüzden bitki yanlış oluyor burada. Organik atıkları, yani ölü bitki ve hayvan atıklarını saprofit canlılar ayrıştırarak inorganik maddelere dönüştürüyorlar. Nitrifikasyon dediğimiz olay, yani aslında kemosentezin gerçekleştiği olay da bir ototrof beslenme şekliydi. Yanlış cevap Ceyhan olmalı. Evet, 4'e bakalım.
Evet, bunu beraber çözelim isterseniz. Bir besin piramidi verilmiş ve 4 canlıyı besin piramidine yerleştirmemiz isteniyor. K canlısı organik atıkları parçalar demiş. Yani saprofitmiş, ayrıştırıcı. Ayrıştırıcı canlılar her basamakla ilişkiliydi. Bu yüzden piramidin yan tarafına yazıyor. L canlısı ototrof beslenir demiş. Demek ki üretici o zaman piramidin en altında yer alacak. M'nin 4 bölmeli midesi vardır diyor. Bu geviş getirenlere ait bir özellik. Yani otla beslenen otçuldur. Birincil tüketicidir. O yüzden L'nin hemen bir üst basamağında bulunmalı. N canlısı da M ile besleniyorsa o da en üstte yerleştirmeliyiz. Cevabımız Denizli. Evet, 5'e bakalım. Evet, beraber bakalım isterseniz. Şimdi doğada karbon döngüsü ile ilgili 5 tane olay vermiş. Bu olaylardan hangisi diyor karbon döngüsünü farklı yönde etkiler? Fosil yakıtları yakarsak yanma reaksiyonları sonucunda atmosfere karbondioksit verilir ve arttırır. Sanayileşme yüzünden bacalardan çıkan gazlar yine karbonu arttırır. Ormanları tahrip edersek bitkiler atmosferdeki karbondioksit fazla kullanamaz. Yine atmosferde karbondioksit miktarı artar. Oksijenli solunum sonucunda karbondioksit açığa çıkardığımız için atmosferdeki karbondioksit arttırır. Fakat fotosentezde karbondioksit kullanıldığı için atmosferdeki karbondioksiti azaltıcı etki yapacaktır.
Evet, arka sayfadan 9'a bir bakalım. 9. soruya. Evet, yanda K, L, M ve N canlıların oluşturduğu bir besin zinciri vermiş. Bu besin zincirinden hangisi üretici, hangisi ayrıştırıcıdır diye soruyor. Şimdi tüm ok işaretlerinin gittiği canlı kimdir? Bu bütün organik atıkları, yani bütün canlıların öldükten sonra atıklarını ayrıştıran saprofit canlıdır. Demek ki N burada ok işaretlerinin hepsinin gittiği N ayrıştırıcı olacak. Ayrıştırıcı canlı ne yapıyor? Organik atıkları inorganik maddelere çeviriyor. Neden? Üreticiler bu inorganik maddeleri alsın, besin sentezinde kullansın diye. O zaman ayrıştırıcıdan ok işaretinin gittiği ve bakın zaten başlangıç noktası da kim? Üretici canlı olmalı. Cevabımız Adana. Hemen yandaki 7. soruya bakalım.
Evet, besin piramidinde bir üst basamağı demiştik. Ana enerjinin %10'u aktarılır ve çoğunluğu %90'ı ısı ve diğer faktörlerle kaybolarak atılır demiştik. Peki bu diğer faktörler nedir? Onlara bakalım. Dedik ki ısı şeklinde doğaya verilir veya canlı kendi metabolik faaliyetleri için kullanabilir bu enerjiyi veya organik atıkların yapısında vücuttan dışarıya atılabilir. Böylece çok az bir kısmı canlılara aktarılmış olacaktır. Evet, 8'e bakalım. Tamam, birazdan beraber bakacağız. Herkes cevabını işaretledikten sonra.
Evet, holozoik beslenme neydi? Besinlerini katı parçalar halinde alan hayvanlardan bahsediyordu. Yani etçiller, otçullar ve hepçillerdir holozoik beslenenler. Bu hayvanların hücrelerinde diyor bakın. Sindirim kanalı falan demiyor. Hücrelerinde yukarıdaki grafiklerden hangileri çizilebilir? Şimdi hayvanlar nişastayı sindirebilirler. Fakat hücrede değil, sindirim kanalında, yani ağız ve ince bağırsakta sindirirler. O yüzden hücrelerinde dediği için bu grafik yanlış oluyor. İkinci grafikte karbondioksit azalmış, glikoz besin artmış. Bu fotosentez ya da kemosentezin grafiğidir. Hayvanlar üretici olmadığı için bu olayı gerçekleştiremez. Fakat tüm canlıların biliyorsunuz hücrelerinde proteinler parçalanarak amino asitlere dönüştürülebilir. Meydana gelmeyen iki grafik 1 ve 2 olmalı. Evet, ötrofikasyondan bahsetmiştik. 10. soruya bir bakalım. Su kirliliğiydi.
Evet, ötrofikasyon biliyorsunuz sularda azot ve fosfor bileşikleri arttığı zaman ortaya çıkan bir su kirliliğiydi. Evet, bunun sıralamasını sormuş. Bu maddeler arttığı zaman ne yapıyordu? Algler suda kontrolsüz bir şekilde artıyordu. Daha sonra suyun üst kısmını kapattıkları için ışık suyun diplerine ulaşamıyordu ve diplerdeki üretici canlıların sayısının azalmasına sebep oluyordu. Bu canlılar azaldığı zaman saprofitlerin sayısı artıyordu ve saprofitler sudaki oksijeni tükettiği için oksijenli solunum yapan diğer canlılar balıkların ölmesine neden oluyordu. Cevabımız Ceyhan olmalı. Evet, şuradaki birinci soruya bir bakınız.
Evet, bir besin piramidi vermiş. Besin piramidinde en alttaki nedir? Üreticidir. Onun üstündeki birincil tüketici, ikincil tüketici ve üçüncül tüketicidir. Buna göre hangisi doğru değildir? R canlısı birincil tüketicidir dedik. Evet. Yine R canlısı yani otçul olan aslında birinci tüketici olan canlı depo karbonhidratı nişastadır demiş. Nişasta kimin deposuydu? Bitkilerin. Bitkide hangi basamakta bulunur? T'de. Yanlış. T canlısı üretici olan yani ışık enerjisini kullanıp ürettiği ATP'yi besin sentezinde kullanabilir eğer fotosentez yapıyorsa. S canlısı ikinci tüketici heterotrof beslenir yani tüketicidir. T'den Y'ye doğru, üreticiden tüketiciye doğru biyokütle ne oluyordu? Azalıyor. Evet, son olarak 2'ye de bakalım.
Evet, vaktimiz daraldı. İsterseniz beraber çözelim. X canlısı demiş, kloroplastlarında karbondioksit özümlemesi yapıyorsa bu fotosentetik bir canlıdır, değil mi? Diğeri de gelişen sindirim kanalında selülozu sindirerek glikojen haline getirmektedir diyor. Selülozu sindirmek ne demek arkadaşlar? Selüloz ağırlıklı beslenmek demek. Yani otla beslenmek demek. O da herbivor dediğimiz otçul canlıların özelliğidir diyoruz. Evet, bu arada şu yandaki üçüncü sorunun cevabı şıklarda yok. Haberiniz olsun çözerken. Ona dikkat edin. Yani yanlış yerleştirmişler. Siz doğru yerleştirin.